Arkadaşlar, Dikkat Hoca VAA kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci dereceden eşitsizliklerin son konusunu, son videosunu çekeceğim. Burada köklerin işaretine bakalım istiyorum. on birinci sınıfta aynı zamanda konusu bunlar. Hadi bakalım hemen. Daha önceki videoları izlemeyi unutmayın. Bu arada ikinci dereceden denklemler videolarını da izleyin. Çünkü burası kökler toplamı, kökler çarpımı durumu söz konusu. Oraya dikkat edelim. Şimdi köklerin işaretiyle ilgili nasıl? Daha önce konuşmuştuk. Kök, ikinci dereceden denklemlerde. Delta sıfırdan büyükse iki kök var. Sıfırdan küçükse reel kök yok. Sıfıra eşitse çakışık kök var demiştik. Burada şuna dikkat edeceğiz. Eğer kökler kökler zıt işaretli ise işaretli ise delta'ya bakmana gerek yok diyeceğim. Ama kökler aynı işaretli ise o zaman delta'yı da mutlaka inceleyeceğiz. Delta'ya bak diyelim. Tamam mı? Şimdi neden bu? Bunu da hemen bir mantığını da anlatalım. Şimdi delta'nın formülü neydi? B kare eksi dört A C. Şimdi kökler zıt işaretli ise kökler çarpımı C bölü A sıfırdan küçük mü olacaktır? Yani C bölü A sıfırdan küçükse C ile A'nın çarpımı da sıfırdan küçük müdür? E burası eksi. Önde de eksi var. E o zaman burası B kare artı dört A C olacak mıdır? E bu ifade de zaten her zaman pozitif olur. Dolayısıyla bunu incelemeye gerek yok diyeceğim. Ama aynı işaretliyse delta'yı da mutlaka inceleyeceğiz. Şimdi bunlarla ilgili tablo falan yapıp da kafanızı karıştırmak istemiyorum. Her seferinde düşünerek bulmanızı istiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki burası ezberle giden bir bölüm değil. Mantığını soruların içerisinde konuşalım istiyorum. Bir daha söylüyorum. Kökler zıt işaretliyse delta'yı incelemene ihtiyacın yok. Hemen bir başlayalım. Ne yapacağız bir bakalım. Şimdi bir denklemin gerçek kökleri x bir ve x iki demiş. Kökler toplamı sıfırdan büyük, kökler çarpımı sıfırdan küçük demiş. Kökler çarpımı sıfırdan küçükse delta'yı incelemeye gerek yok demiştim, değil mi? E o zaman kökler toplamı ve kökler çarpımına bir hemen bakalım. Şimdi kökler toplamımız neydi? Eksi b bölü a. Sıfırdan büyükmüş. Burası değil mi? Şunları biliyoruz. Şurası a değil mi? Şu a, şu b, şurası da c. A'mız bir, B'miz eksi dört eksi b, dört eksi m. Ama önde de eksisi var. Şimdi konuşacağım. Şu da C'miz zaten eksi dört m. Eksi B bölü A dedik. E şimdi A'mız bir zaten. E bunun arasında ne gelecek? Eksi eksiyi götürecek. dört eksi M sıfırdan büyük olacak. E o zaman buradan dört M'den büyük. Yani M de dörtten küçük olacak. Kökler çarpımımız neydi? C bölü A. Bu da sıfırdan küçükmüş. Yani C'miz eksi dört M. A'mız bir zaten. Sıfırdan küçük demek. E bu ne demek? Burası zaten eksi. O zaman bunun ne olması demek? Artı. M'miz de ne olacaktır? Sıfırdan büyük olacak. E bu ikisi de sağlanacak değil mi? İkisinin kesişimi söz konusu olacak. O zaman ikisini birleştirirsek M'nin aralığı ne olacaktır? sıfır ile dört aralığı. Ha bu arada neden delta'ya bakmadık? Onu da burada bir hemen konuşayım. Bir daha da konuşmaya ihtiyaç duymam zaten. Deltamız neydi? B kare eksi dört A C. Yani B kare dört eksi M'nin karesi eksi dört A C. dört, A'mız bir, öbürü de eksi dört M. Şimdi bakalım burası sıfırdan büyük. Neden sıfırdan büyük zaten? E, iki tane kök olduğuna göre iki tane kök demek sıfırdan büyük demek. Hemen bunu açıyorum. Tam kare. Birincinin karesi, ikincinin karesi çarpımların iki katı. Burayı da açıyorum hemen. Bu mudur? Şurası gider. E, M kare artı on altı. Sıfırdan büyük müdür? Evet. E, buradan bizim M'yi inceleyecek bir durumumuz söz konusu olamaz zaten. Dolayısıyla burası zaten benim hiçbir şekilde işime yaramamıştır. Yaramaz. Dolayısıyla burada bize bir işimiz olmaz. Tamam mıyız? Niye olduğunu? Niye olmadığını, bakmamız gerekmediğini söyleyeyim daha doğrusu. Hemen bir sonraki soruya geçiyorum. Farklı iki gerçel kökü var. Kökler toplamı sıfırdan büyük diyor. Tamam. M'nin değer aralığını diyor. Kökleri sıfırdan büyükse kökler toplamı eksi b bölü a. Yani eksi m eksi iki. A'mız bir zaten. Sıfırdan büyük. Yani eksi m ikiden büyük. Yani eksiyle çarparsam eşitsizlik hem yön hem işaret değiştiriyordu. O zaman m'miz eksi ikiden küçük. Şimdi bakıyorum. Şimdi bir dakika, kökler çarpımına bakayım. Söylememiş ama ben bulabilirim de bu arada. Kökler çarpımımız ne? x bir çarpı x'imiz c bölü a. dört bölü birden dört. Yani kökler çarpımımız neymiş? Pozitif. Yani aynı işaretli bunlar değil mi? Nasıl aynı işaretli? Ya her ikisi de artı artı ya her ikisi de eksi eksi. Bizimkiler artı artı. Niye? Toplamları da büyük olduğu için. O zaman sıfırdan büyük olduğu için. O zaman ne yapacağım demiştim? Kökler aynı işaretliyse kök deltayı incelemen gerekiyor demiştim. O zaman deltaya bakalım. Yani buradan m eksi ikiden küçük. Eksi sonsuz eksi iki dersen aman ha dikkat, hata yapmış olursun. Bir daha söylüyorum. Köklerimiz aynı işaretli. Delta'ya bakıyoruz. Deltamız neydi? B kare eksi dört A C. Yani m artı ikinin karesi eksi dört A C. E bunun sıfırdan büyük olduğunu da biliyorum. Neden sıfırdan büyük? E farklı iki gerçel kökü var demiş. Delta sıfırdan büyük. Açıyorum. Birincinin karesi çarpımların iki katı ikincinin karesi. Eksi on altı. M kare artı dört M eksi on iki. Çarpanlarını ayırdım. E, dört ile iki olmaz, altı ile iki mi olacak? dört ile üç olmaz, altı ile iki mi olacak? Bu artı, bu eksi. O zaman bir kökümüz eksi altı, diğer kökümüz iki. Hemen işaret tablosu oluşturuyoruz. İşaret tablosu oluşturmayı biliyoruz. Daha önceki videolarda konuştuk bunları. M karenin önündeki işaret artı, sağdan artı ile geliyorum. Eksi, artı, bir artı bir eksi şeklinde devam ediyorum. Görünmüyor mu? Şöyle yukarı kaldırayım. Ne istiyorum? Pozitif olduğu yeri istiyorum. Şurası ve şurası. E şimdi bizim aynı zamanda da m'miz eksi ikiden küçük olacaktı. E şurası da, bunlar da sağlanacak. O zaman her ikisinin kesim noktası. Ha bu arada hep ne diyorum? Eğer karar veremediysen en güzeli sayı doğrusu.
Şimdi burası ne diyor bana? Eksi ikiden küçük tüm sayılar diyor. Şu ne diyor bana? Eksi altıyı şuraya koyayım. ikiyi de buraya koyayım. Bu da bana diyor ki eksi altıdan küçük olsun, ikiden de büyük olsun diyor. Bu da burası. E, her ikisinin ortak noktası neresi olacaktır? Şurası. Eksi altıdan küçük sayılar. O zaman m'nin aralığı ne olacaktır? Eksi sonsuzluğa eksi altı aralığı olacaktır diyeceğiz. Tamam mıyız? Anladık mı? Peki devam edelim. Hemen şöyle indirelim. X kare kökleri x bir x iki. x bir ve x iki sıfırdan büyük diyor. Yani her ikisi de pozitif, değil mi? Artı artı. M'nin alabileceği en küçük, en büyük, en küçük pardon tam sayı değeri kaçmış? E şimdi her ikisi de aynı işaretliyse delta'ya bakacağız. E bir de biz neyi biliyoruz? Her ikisi de pozitifse kökler çarpımı C bölü A bir kere sıfırdan büyük olacak. Yani yirmi beş bölü bir, yirmi beş sıfırdan büyük. Buradan iş çıkmadı. Kökler toplamına bakalım o zaman. Kökler toplamımız eksi b bölü a. Her ikisi de pozitif olduğu için bu da sıfırdan büyük olacak. Hemen buna da bakalım. Eksi eksiyi götürür zaten. M eksi beş bölü bir sıfırdan büyük olacak. Yani m'miz bir kere beşten büyük olacak. Burada bir şey oluşturduk. Bu dursun. Bir de ne demiştik? E, her ikisi de aynı işaretliyse delta'ya bakmamız gerekiyordu. Hemen bir deltamıza da bakalım. Deltamız neydi? B kare eksi dört A C. M eksi beşin karesi eksi dört A C. Sıfırdan büyük tabii ki de. Nereden anladım gene? E, iki tane kökü var diyor. Sıfırdan büyük. Hemen tam kare açtım. Birincinin karesi, ikincinin karesi, çarpımların iki katı. Şurası da yüz mü yaptı? Tamam. M kare eksi on M eksi yetmiş beş mi olur? yetmiş beş, on beş ile beş midir? Burası eksi, burası artı. Yani köklerimiz, bunları sıfırlarsak birisi eksi beş, öbürü on beş. Bunlar bizim köklerimiz görünüyor. Tamam. Sağdan artıyla başlıyorum. M karenin önündeki işaret artı, eksi, artı. Sıfırdan büyük olduğu yeri soruyoruz. Burası. E hem bu hem bu sağlanacağına göre neresi olacaktır burası? Birisi beşten büyük, diğeri on beşten büyük. O zaman ne olacaktır? on beş ile artı sonsuz aralığı. Dur. En küçük tam sayıyı sormuş. on beşte eşitlik olmadığına göre en küçük hangi tam sayıyı alacaktır? on altıyı alacaktır diyeceğiz. Tamam mıyız? Geldik buna. Denkleminin kökleri gene x bir, x iki. x bir ve x iki ne işaretli bunlar? Ters işaretli. Yani birisi eksi, birisi artı. Ters işaretliyse ne demiştim? Hiç delta'ya bakmaya ihtiyacımız yok. E o zaman biz burası eksi, burası artıysa bir kökler toplamı, bir kökler çarpımı. Aa, bu arada kökler toplamını bulamam biliyor musunuz? Neden bulamam? Çünkü şöyle bulamam. Şimdi burası eksi üç ile mesela bir kökümüz yedi olabilir. Buradan kökler toplamımız dört gelir. Peki şöyle de olabilir. Eksi beş ile bir olur. E buradan da kökler toplamı eksi dört olur. Ha, o zaman birisi artı birisi eksi ise kökler toplamı ile ilgili bir yorum yapamam. Bu bilinmiyor.
O zaman biz nereden devam edeceğiz? Kökler çarpımından. Kökler çarpımının ne olduğunu biliyorum. C bölü A'nın birisi artı birisi eksi ise sıfırdan küçük olduğunu biliyorum. Hemen buradan çözeyim. C'miz burası. Eksi dört, eksi M. A'mız da x karenin önündeki katsayı m eksi üç. Bunun sıfırdan küçük mü olması gerekiyormuş? Tamam. Hemen işaret tablomuzu oluşturalım. Yukarının kökü, buranın kökü. Ne gelecektir burası? Eksi dört. Buranın kökü üç. Köklerimi küçükten büyüğe doğru sıraladım. Sağdan bunun önündeki işaret eksi. Bununki artı. Eksiyi artıya böldüm. Eksi. Sağdan ne ile geliyorum? Eksi ile geliyorum. Bir eksi, bir artı, bir eksi. Ne istiyorum ben? Negatif olduğu aralığı istiyorum. O zaman burası. E kimi soruyor bana? En küçük negatif tam sayıyı soruyor. Eksi dörtten küçük en küçük ne olacaktır? En küçük dememem gerekiyordu buraya. Yanlış yazmışım. O zaman sonsuz olur çünkü bu. En büyüğü sormam lazım. Eksi dörtten sonra gelen eksi beş en büyük negatif tam sayı olacaktır diyeceğim. En küçük pozitifi sorsaydım üçten sonra gelen dördü alırdım bu durumda. Anlaştık. Bir sonraki soruya geldik. Şimdi x gene kökleri x bir x iki. Tamam. Ee, birisi eksi birisi artı. Güzel. Birisi eksi birisi artıysa delta'ya bakmaya gerek yok. Şunu söylemiş bana. x birin mutlak değeri x ikinin mutlak değeri x ikiden büyük. Şimdi o zaman şunu düşünmek istiyorum şu durumda. Hangisinin mutlak değeri daha büyüktür? Bir bakayım. Eksi üçün mutlak değeri üç. Burası yedi. Eksi beşin mutlak değeri beş. Burası bir. He, o zaman biz şunu mu anlıyoruz? Burası mesela eksi beşe bir gibi bir şey mi olacakmış anlıyorum. Ha bu bana ne sağlıyor? Bunların toplamının ne olması demek? Kökler toplamının negatif olması demektir bu. Tamam mıyız? Buradan bu yorumu yapıyorum. Zaten ya pozitif olacaktı ya negatif. E, eksili olan daha büyükse mutlak değer olarak kökler toplamı negatif olacaktır. Yani eksi b bölü a. Hem bakalım. Eksi b bölü a, eksi m, eksi üç. A'mız bir zaten. Sıfırdan küçük. Bu durumda m ne olacaktır? Eksi üçten büyük. E şuradan kökler çarpımını da bulalım. Kökler çarpımı birisi artı birisi eksi ise sıfırdan küçük olacak. Yani c bölü a sıfırdan küçük. C'miz m eksi beş. A'mız bir zaten. M de bu durumda ne olacaktır? beşten küçük. E, eksi üçten büyük. beşten de küçük olacağına göre ikisinin ortak noktası eksi üç ile beş aralığı olacaktır diyeceğiz. Tamam mıyız? Peki. Bir tane daha yapalım.
Şimdi bana demiş ki gene kökler x bir x iki. Tamam eyvallah. X bir ile x iki her ikisi de pozitif. Ha, aynı işaretli. Aynı işaretli ise ilk yapmam gereken şey ne dedim? Delta'ya bak. Deltamız neydi? B kare eksi dört A C. Yani m eksi onun karesi eksi dört A C. İki kökü olduğuna göre sıfırdan büyük. Hemen tam kare açtım. Birincinin karesi, ikincinin karesi çarpımlarının iki katı. Açtık buradan. yüzden otuz altı çıkarttık. altmış dört mü kalır? altmış dört, sekiz, sekiz olmaz. Ne olacak? on altıya dört mü olur? Güzel. Demek ki buradan köklerimiz ne geldi? Birisi dört, birisi on altı. Tamam. Sağdan neyle başlıyorum? M karenin işareti artı, eksi, artı. Pozitif olduğu aralığı arıyoruz. Şurası. Bunu bulduk. Bir de ne yorumunu yaptım? Her ikisi de pozitifse kökler toplamımız ne olacaktır? Sıfırdan büyük. Eksi b bölü a yani. Eksi b bölü a'yı hemen yorum yapalım. Eksiyi açalım şuraya. Eksi m artı on. A'mız bir olduğu için yazmadım. Eksi m eksi ondan büyük. Her iki tarafı eksiyle çarptım. Eşitsizlik de bu durumda yön değiştirdi. M aynı zamanda da ondan küçük olacaktır. Şimdi nereyi kastediyor bir düşünelim hemen. Şurası dört, şurası on, şurası on altı. İlki bana diyor ki dörtten küçük olsun, on altıdan da büyük olsun. Öbürü de bana diyor ki dörtten küçük sayılar olsun diyor. O zaman o da şöyle, çok pardon, ondan küçük sayılar olsun diyor. İkisinin kesişim noktası neresi olacaktır? dörtten küçük sayılar. O zaman biz bunu nasıl yazarız? Hemen konuşalım. Eksi sonsuzla dört aralığı. Ama bir dakika, soru böyle aralık sormamış. En büyük iki tam sayı diyor. En büyük iki tam sayı dörtten küçük ne olacaktır? üç ile iki. Toplamları da bu durumda ne gelecektir? beş. Bak sadece burayı incelemiş olsaydın dokuz ve sekizi bulurdun. dokuz ile sekizin on, on toplamı on yedide mutlaka şıklarda olurdu. Aman ha dikkat diyelim, neye inceleyeceğine çok dikkat et. Bazen gereksiz işlem yapıyorsunuz. Bazen de yapmanız gerekeni yapmıyorsunuz. Unutma, kökler zıt işaretliyse mutlaka delta'ya bakıyorsun, nedenini anlattım. Son bir soru daha çözelim istiyorum. Gene kökleri x bir, x iki, m'nin alabileceği pozitif tam sayı değerleri toplamını soruyor. Hemen şuradan bir paydamızı eşitleyelim. x bir artı x iki bölü x bir çarpı x iki. O küçük iki demiyoruz değil mi? Eşitsizlik çözmeyi biliyoruz. Onu da bu tarafa gönderdik. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan. Hemen onun yorumunu biliyorum zaten. Şurası ne gelecektir? Eksi ile çarptım. Eksi m artı üç. Kökler çarpımı c bölü a'dan eksi üç. Payda eşitleyelim hemen. Şurada bir daha yazayım mı ben bunu? Eksi m artı üç bölü eksi üç. Eksi iki küçük sıfır. Bunu hemen eksi üç ile genişlettik. Eksi m artı üç artı altı bölü eksi üç küçük sıfır.
Eksi m artı dokuz eksi üç küçük sıfır olacak. Şimdi burası zaten eksi. Bir şeyi eksiye böleceğim, sıfırdan küçük olacak. O zaman buranın ne olması gerekiyor? Artı. O zaman eksi m artı dokuz sıfırdan büyük olacak. Buradan da m dokuzdan küçük mü olacaktır? E dokuzdan küçük pozitif tam sayı değerler. birden başlar sekize kadar olur. Bunun toplamını soruyor bana. N çarpı n artı bir bölü ikiden otuz altı gelecektir bu sorumuzun cevabı. Anlaştık? Peki. E, böylelikle ikinci dereceden eşitsizlikleri bitiriyorum. Önemli bir videoydu bu da. Bunu dikkatlice bir daha bir daha izleyin lütfen. Ee, bir sonraki videoda parabole geçeceğiz artık. A Y T konularına devam edeceğiz. Sonra da logaritmaya devam ederiz birlikte. O konular isteniyor çünkü. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın lütfen. Başarılar, iyi çalışmalar.